Boğa ve yükselen boğa, sevgili boğa, geçen hafta 9 Ağustos'ta Kova burcunda gerçekleşen dolunay haritanın 10. evini aydınlattı. Kariyerinde, toplumsal duruşunda veya hedeflerinde önemli bir dönüm noktası yaşamış olabilirsin. Yönünü netleştiren gelişmeler olmuş, belki de otorite figürleriyle veya üstlerle ilişkinde bazı gerçekler ortaya çıkmış olabilir. Bu hafta ise bu farkındalıkları somut adımlara dönüştürme zamanı. Merkür Aslan Burcu'nda retrodan çıkıyor. Dördüncü evindeki bu hareket ev, aile, yuva ve yaşam düzeninle ilgili konularda iletişimi netleştiriyor. Geçmiş haftalarda geciken konuşmalar, ertelenen planlar veya yanlış anlamalar şimdi çözülme şansı buluyor. Hafta ortasında Ay Koç burcundayken biraz geri planda kalmak, dinlenmek veya planlarını sessizce şekillendirmek isteyebilirsin. Venüs-Jüpiter kavuşumunun şanslı etkisi hala devam ediyor. Özellikle maddi kaynaklar ve güven alanında destekleyici fırsatlar gündeme gelebilir. Ancak Mars'ın terazide Satürn ve Neptün'e karşıt açıları iş ve günlük düzen konularında sabır ve strateji gerektiriyor. Mars'ın Plüton ve Uranüs'le kurduğu destekleyici uçurtma açı, iş hedeflerini ve kişisel projelerini dönüştürücü, sürprizli gelişmelerle buluşturabilir. Hafta sonuna doğru Ay burcuna geçtiğinde enerjin yükselecek, kendine güvenin artacak ve adımların daha kararlı hale gelecek. Haftanın mesajı: planını sağlam kur, sabırla uygula, şans kararlılığın peşinden gelir.